Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de namaz ibadetinden bahsederken ve inneha lekebiretun illa alel haşi'in. Namaz ancak ihlaslı olanlara, huşu sahiplerine ağır gelmez buyuruyor. Demek ki ibadetler ihlasla yapılmazsa, samimiyetle yapılmazsa külfet gibi gelir, zor gelir sahibine, ağır gelir. Günde 5 vakit namaz nefse ağır gelir. Ama huşu sahipleri ibadetten lezzet alırlar. İnsan hayatta en çok kimin yanında bulunmaktan, kiminle oturup sohbet etmekten keyif alır, huzur duyar? En sevdiğini. En sevdiğinin yanında olduğu zaman insan zamanın nasıl geçtiğini anlamaz. Bırak sıkılmayı ve biraz daha kalayım. Bir 5 dakika daha onunla muhabbet edeyim. 10 dakika.